Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
iki bin yirmide tanıdım seni. Bir baktım gözlerim kilitlendi, içime işledi sıcacık sesin. Parlayan gözlerin şiirden derin.
Saçların aydınlattı karanlığımı. Sensiz günlerde boğuldu yanım. Işıltın sardı nefessiz anımı. Senle başladı bu sonsuz yanım.
İlk elini tuttuğum o anla huzur doldu kalbim tamamıyla. O an her şey bir başka döndü. Dünya durdu, kalbim seni seçti.
Bübüşüm senle oldu gerçek. Kalbimde seninle her şey net. Kavgada etsek kopmadık hiç. Aşkımızla ördük her bir ilmek.
Bübüşüm, gözlerin bir cennet. Senle uyandım, dertler hep sessiz. Bağlarımız
Kopmaz, sözümüz tek. Hayat boyu sen, başka bir niyet yok.
Hayalperestim, ruhum kırık. Senle masal oldu her bir anlık. Canımdan can oldun usulca, kuşkusuz sevdim seni sonsuzca.